İyi de nasıl yapılıyordu bu ya? Nasıl yapacağım? Nasıl yapılıyordu bu ya?
Rukiye! Ne yapıyorsun bakayım?
Hiç. Ne yapacağım Şeref teyze?
Boşuna saklama Rukiye. Zaten gördüm. Hamile misin yoksa? Söylesene.
Bilmiyorum Şeref teyze, ona bakacaktım ben de.
Ah, bu ne acele çocuğum. Daha birini bile büyütemediniz.
Ben de istemiyorum Şeref teyze. Gümüş daha çok küçük.
O zaman bunu olmadan önce düşünecektin. Tedbirini ona göre alacaktın değil mi ama?
Daha bir şey belli değil Şeref teyze. Benimki sadece merak. Şüphelendim yani.
Şeref Hanım. Arabaların hepsi yıkandı, bayrama hazırlar diyecektim.
Çok güzel. İşte tedbirli olsan böyle acaba mı diye ölüp ölüp dirilmezsin. Olmadığından emin mutlu yaşarsın. Ya kalmışsa ne yapacaksınız şimdi ha?
Haklısınız. Ee, Orhan, sen bana evden tarhana getirsen ya.
Burada var ya tarhana Rukiye.
Yok. Yarına bizimkinden yapayım. Hem onu annem elleriyle yaptı. Mis gibi olur.
E tamam işte. Buradakileri de annen yaptı.
Bırak kızım tarhanayı, bir an önce neticeyi bana da bildir. Ne yapacaksınız bilmiyorum ki cahil insanlar gibi. Olmaz ki ama.
Tabii tabii, doğru söylüyorsunuz. Ama tarhana iyi olur diye düşündüm ben. Domates çorbası da yapabiliriz. Aa, Şeref teyze, bizim bahçedeki yedi veren gül var ya. Bir güzel açmış. Bir bakalım diyorum.
Ha?
Hadi gelin. Siz de bakın, sonra budamak gerekecek galiba.
Aa, ne gülü çocuğum?
Ee, şey, bahçedeki gül var ya, hani sizin çok sevdiğiniz.
Allah Allah.
O işte Şeref teyze.
Allah Allah, ne oluyor çocuğum?
Gözünü seveyim Şeref teyze. Orhan'ın böyle bir şeyden şüphelendiğimden bile haberi yok. Olmasın da ne olur. Sizi de böyle apar topar çıkardım, özür dilerim. Ama yalvarırım belli etmeyin Orhan'a.
Böyle şeyler kocalardan saklanmaz bilesin kızım. Zamane çocukları hep böyle başını dikine ama aklına ne eserse öyle davranıyor.
Söyleyeceğim de, hadi değilsem onu da üzmeyeyim diye şey etmiştim ben.
Peki tamam, ne haliniz varsa görün. Al, bunlar bayram ve yılbaşı gecesi için istediklerimiz, hepsini alıversin Orhan.
Tamam, söylerim hemen gider.
Allah akıl fikir versin, ne diyeyim?
Ay Orhan, ne yapıyorsun?
Bir tabak çorba içecektim sıcak sıcak.
Olmaz, bu soğuk.
Isıtırız o zaman Rukiye.
Olmaz.
Niye? Boğazım yanıyor zaten. İyi gelir çorba.
Ben sana tarhana yapayım. O daha iyi gelir. Koş evden getir ver.
Çorba çorbadır Rukiye. Sabahtan beri bir tarhanadır tutturdun ha. Hazır var, bunu içerim ben.
Ya bunu ben içeceğim. Bu benim.
Allah Allah, bir tencere çorbanın hepsini mi içeceksin Rukiye? İyice bir haller oldu sana ha. Bırak bir içeyim bir tabak çorbaya.
Aa, bu bozuldu.
Ah, söyledim sonunda. Yapamamışım. Olmamış bu çorba.
İyi peki, çorban senin olsun, yemeyiz.
Aa, bunlar bugün alınacak. Şeref teyze istedi.
Aman ya, herkes bir tuhaf bugün ya.
Bu da gitti. Gitti test. Buyur işte. Bu da mahvoldu.
Canım, kızım benim. Hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk canım. Aşkım, al tatlım. Nasıl özlemişim seni. Oh, nasıl özlemişim seni. Oh, Ayşe'cim çok özür dilerim gece gelemediğim için. Senin de düzenini bozdum, kusura bakma. Canım benim.
Olur mu, ne kusuru? Ben zevkle kaldım Melek'le.
Ne yaptı, uyudu mu gece? Yormadı inşallah seni.
Melekler gibi uyudu.
Oy canım benim. Ben geldiğime göre gidebilirsin sen. Hazırlığın vardır şimdi.
Emin misiniz, bana ihtiyacınız yok mu?
Yok canım, teşekkür ederim. Gerisini ben hallederim, sen çıkabilirsin.
Tamam, madem öyle diyorsunuz ben çıkayım.
Tamam güzelim. Kız. Aşkım, özür dilerim. Gelemedim aşkım benim, çok özledim seni.
Abi bilmiyordum. Çok üzüldüm durumunuza.
Boş ver. Üzülme, ben alıştım artık.
Yani inat edip sabah hepimizden önce gitti ya. Tebrik etmek lazım.
Ben hala gece kaldığına inanamıyorum.
Mecbur olmasa inan bir dakika durmazdı. Neyse, bizimkilerin haberi yok değil mi geldiğinden?
Hayır. Hepsi şaşıracak şimdi.
Ben hemen duşa gireceğim aşkım. Sonra da bir eve gitmem lazım. Aradı, annem gel dedi.
İyi. Siz geçin eve o zaman. Ben ablamı yeğenimi görmeye gideceğim. Burnumda tutuyorlar.
Merak etme, alınmayacak. Bahar da burada yalıda kalıyor.
Yapma ya. E hadi o zaman. Çabuk, çabuk.
Hadi. Efendim Fatih.
Taze bekar, yılbaşı gecesi ne yapıyorsun?
Evdeyim be usta. Daha bir program yapmadım.
Süper o zaman. Bizimle geliyorsun. Herkes geliyor.
Ee, şey, e, Fatih'cim ya ben evde kalayım diyorum, yine de sağ ol.
Kabul edilmemiştir. Geliyorsun. Acayip dağıtacağız.
Oh, oh. Minik ayaklım benim. Parmaklara bak be. Mısır tanesi mi bunlar anneciğim he? Gel bakalım, gel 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 gel. Gel yatağımıza gidelim. Hmm. Gel bakalım. Gel anneciğim, hoppacık. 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 Hadi bakalım.
Tatam! Sürpriz!
Berk canım kardeşim <laughs> gel buraya.
Kokunu bile özledim abla.
Ben de ben de seni çok özledim. Sağ salim geldin demek ya.
Bitti. Yedim bitirdim askerliği.
Dur sana bir bakayım. Askerlik sana yaramış.
Ee, askerlik bu. Yaramaz mı?
Aa, e bu delikanlı olmuş abla.
Ya.
Gel bakayım dayının kollarına.
Ay.
Oh oh. Az daha büyük maç izleyeceğiz. Kız tavlayacağız seninle. Sana öğretecek çok şey var vallahi.
Bunları öğretecek birine ihtiyacımız var aslında.
Ee, canım eniştem nerede? Niye burada kalıyorsunuz siz? Yine haber peşinde mi yoksa?
Hı? Haber peşinde. Sen ne zaman geldin ya? Söyleseydin ya oğlum, karşılardık seni.
<laughs> Dün Mehmet abim aldı havaalanından.
Dün mü? E neredeydin bu saate kadar?
Sürpriz yapmak istedim Didem'e. Dün gece adadaydık. Ama ne sürpriz oldu görecektin. Aklı gitti beni görünce.
Yani sen dün geldin ve aileni görmeden adaya mı gittin?
E ne var ki? Nasıl olsa artık hep buradayım abla.
Biz de burada ağlayalım, yolunu gözleyelim. Sen doğruca karının kollarına koş. Eşler, evlilikler iki günlük bu zamanda Berk. Ailense her zaman, ölünceye kadar senin yanında. İnsan ailesinden kalan tek kişiyi, ablasını görmeden nasıl sevgilisinin kollarına koşar ya?
Ne diyorsun abla sen ya? Didem artık benim ailem.
Senin ailen benim Berk. Bunu hiçbir zaman unutma. Herkes gelip geçici.
Herkesin yeri ayrıdır abla. Didem'i kıskanmış olmanı aklım almıyor. O benim karım. Tabii ki önce onu göreceğim.